Kültür Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü, Türkçe ve karma eğitim veren iki programı var. E, İktisat Bölümü, Uluslararası İlişkiler Bölümü ve Uluslararası Ticaret Bölümünden oluşuyor. Biz bütün bölümlerimizde öğrencimize teorik derslerle birlikte aynı zamanda hayata hazırlayıcı eğitimler ve uygulamalar veriyoruz. Ve onun için de öğrencilerimiz mezun olduklarında sadece teorik derslerle donatılmış değil, aynı zamanda hayata da hazırlanmış oluyorlar. Zorunlu bir stajımız yok ama e, biz öğrencilerimizi mümkün olduğu kadar kendi istekleri doğrultusunda istedikleri kuruluşlarda staja gönderiyoruz. Buna hazırlık olmak üzere de bizim çevremizdeki organize sanayi bölgeleriyle Doğu Organize Sanayi, İkitelli Organize Sanayi ve Beylikdüzü Organize Sanayi bölgesi anlaşmalarımız var. İsteyen öğrencileri buralarda staja gönderebiliyoruz. Ayrıca yine üniversitemizdeki değişik uygulama merkezleri aracılığıyla da hem öğrencilerimizle iç içe beraber çalışma olanağı buluyoruz, hem de bu saydığım kuruluşlara veya diğer kuruluşlarda da dışarıya yönelik eğitimler ve uygulamalar yapabiliyoruz. Örneğin mesela aile işletmeleri uygulama araştırma merkezimiz var. Burada ki KOBİ'lerin birçoğu e, aile işletmesi, büyük şirketlerin birçoğu aile işletmesi ki Türkiye'deki işletmelerin yüzde doksan beşi aile işletmesi. Bütün bu işletmelere yönelik biz kendi iş sorunlarına yönelik eğitimler, onlara yönelik araştırmalar yapıyoruz. Ayrıca mesela yılda bir defa da kongre yapıyoruz aile işletmeleriyle ilgili. Ayrıca ekonomi alanında, işletme alanında, iktisat alanında da her sene bir veya iki kere büyük kapsamlı kongreler düzenleyip öğrencilerimizle birlikte bunun hazırlığını ve uygulamasını yapıyoruz ki öğrencilerimiz de aynı şekilde bu kendi mesleklerinde hayata hazırlanmış olsunlar diye. Ayrıca kendi biz çalışma hayatımızın içinde de günlük mesailerimizde öğrenci arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Öğrenci asistanlığı ismini verdiğimiz bir uygulamamız var. Burada bütün uygulama araştırma merkezlerinde ve bölümlerde belli sayıda öğrencimiz kendi öğretim üyelerimize yardım ediyor. Onların işleriyle beraber çalışıyorlar ve kendilerine bu şekilde de kendi mesleklerinde hayata hazırlamış oluyorlar. Tabi bunun dışında ayrıca öğrenci kulüpleri var. O kulüpler aracılığıyla da öğrenciler dış olanaklarla temaslarını sürdürüp o iş ortamlarında kendilerini tanıtıyorlar ve onlar da işbirliği yapıyorlar. Onları üniversitelere davet edip değişik konferanslar ve toplantılar yaptırıyorlar. Bu da tabii öğrencilerimizin hayata hazırlanmasında çok büyük bir avantaj, ufuklarının açılmasında da büyük bir olanak sağlıyor. Ki bizim üniversite eğitimindeki esas amaçlarımızdan birisi de öğrencinin ufkunu açmak. Dolayısıyla bunlar da bu faaliyetlerde onların ufkunun açılmasına hizmet ediyor ve öğrencilerimiz de bu konuda son derece kendileri gayretli, çalışkan ve bunun faydasını gördükçe de bütün öğrenciler bu faaliyetlere katılmak için Yarış ediyorlar daha doğrusu ve o faaliyetlerin hepsinde rol almak istiyor, rol almak istiyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor. Öğrencilerimizi bu şekilde hayata hazırlamak bize de büyük bir kıvanç veriyor. Ee, biz e, bütün öğrencilerimizle çok yakından ilgileniyoruz. Onların her derdiyle ilgileniyoruz ve bu, e, bu sebeple de öğrenciler lise çağından sonra tercih dönemlerinde üniversitemizi ve fakültemizi yoğun şekilde tercih ediyorlar. Yani şöyle bir örnek verebilirim. Biz normal yıllık ayırdığımız öğrenci ÖSYM ile gelecek öğrenci kontenjanlarımız üstünde diğer üniversitelerden yatay geçişler, dikey geçişlerle bir o kadar daha öğrenci alabiliyoruz ve bu konuda son derece tercih edilen bir üniversiteyiz. Bu da bizim öğrenciler arasında yaygın bir şekilde iyi bir eğitim verdiğimizi, onlarla yakından ilgilendiğimizi, onların ufuklarını açmakta yardımcı olduğumuzu kanıtlayan bir göstergedir. Bütün öğrencilerimizi fakültemize bekliyoruz. Onları kucaklamaya, kültür ailesine dahil olmaya davet ediyoruz.